Kabullenmek bazen hayatı Öyle boş vermişçesine değil, derinden, tam kalbinden kavramak yapamadıklarını. Bazen dibini görmek kadehin, bazense hiçbir şeyi görememek. O gecenin kanatlarında savrulurken, kabullenmek gerek işte. Rahat olmak, çabaladıkça utanmamak, yol aldıkça durulmak. O kabuğunu kıran bir filiz gibi yeşermek günün ilk ışıklarına. Ve en önemlisi, mutlu olmak gerek bazen anlamadığın bir hayatta. Anlayamadığın şeyler için ürkmek niye? Oklar ve yaylar mı çekilmeli bu badireler denizine karşı? Yoksa bitirmeli mi artık bu bin yıllık kalp sancılarını? Düşünün ki, kabullenmekle bitebilir bütün acıları yüreğin. Öyleyse sakın yitirme eylem olma gücünü benliğinin.